Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Ben Veysel Biter. Bugün yanımızda çok özel bir konuğumuz var. 6. nesil Chevrolet Camaro. Çok iyi şekilde aldı şanzıman. Ve şimdi bu aracımız ülkemize genel olarak 50 paketle geliyor. Bu araç 50. yıla özel bir paket. 2.0 benzinli turbo. Camaro'muz ön ve arka lastiklerde bizi 20 inçlik offsetli jantlarıyla karşılıyor. Bu jantlar ve lastikler 245 taban ve 40 yanakla bize gelmiş bulunmakta. Önlerde Pirelli P Zero'larımız, arkalarda da şu anda mevcutta kışlık olan lastiklerimiz Sotto Zero'lar var. Tabii bu aracı yerde tutabilmek için şu şekilde tabanı da göstereyim. 245 taban gayet makul bir seviyede. Kaputumuzu açtığımızda bizi 2.0 litrelik benzinli bir ünite karşılıyor. Tabii bu benzinli ünite atmosferik olarak değil, turbo beslemeli şekilde karşımıza çıkıyor. Burada turbomuz mevcut, wastegate'imiz mevcut, hava filtremiz burada. Bu motor bize 275 beygir ve 400 Nm güç sunmakta. Camaro'nun kapılarını açtığımızda bizi direksiz kapılar karşılıyor. Kapılar direksiz olmasına rağmen oldukça ağır bir yapıya sahip. Ve aracın şöyle sportif duruşunun <laughs> içerisine geçtiğimizde şu şekilde bir oturuş pozisyonu karşılıyor. Oturuş pozisyonu gerçekten çok iyi. Ön cam tabii bu sportifliğe destek olmak için biraz ince yapılmış çünkü çok yatık, çok açılı bir halde. Arka yaşam alanına gelecek olursak bu araç 4 kişilik üretilmiş. Ancak şu şekilde gösterebilirsem size arkadaşlar, yani araçta 4 kişi seyahat etmek biraz zor. Yani şöyle koltuğu da sürücü için kapattığımız zaman arkada oldukça dar bir alanda kalıyoruz. Biraz mezar gibi hissettiriyor. Şu an ön koltuk bana ayarlı. Boyum 1.82 ve şu an kafam tavana yapışmış vaziyette şu şekilde kaldım. Yani bu aracı tercih listenize yazıyorsanız kendiniz ve en fazla da bir arkadaşınız kullanacakmışsınız gibi hesap edebilirsiniz. Arkadaşlar aracın iç kısmından devam ediyoruz. İç mekana oturduğumuz zaman Bizi ortada bir multimedya ekranı karşılıyor. Çözünürlüğü kötü diyemem, gayet de kullanışlı. Dokunmatiği gayet hissiyatlı, herhangi bir zorluk çıkartmaz. Ortada analog bir ekran karşılıyor. Analog ekranın ortasında yine dijital bir hız göstergemiz var. Burada orta kısımdaki bilgilendirmeler değişebiliyor. Zamanlayıcımız var, yağ sıcaklığımız var, menzilimiz var gibi gibi yol bilgisayarındaki genel özelliklerimizin hepsi mevcut. Şu anda içerisinde bulunduğumuz araç 173.000 kilometrede. Ancak buna rağmen kondisyonu gayet iyi. Amerikanların genel özelliği, yani malzeme kalitesi olarak bir Alman grubundaki gibi yumuşak malzemeler kullanılmış diyemem. Ancak sıkı malzemeler, hele de bu yaşına rağmen, bu kilometresine rağmen gayet diri durumdalar. Kapı üstlerinde bizi deri kaplamalar karşılıyor. Kolumuzun değdiği yerlerde deri kaplamalarımız mevcut. Camlarımız komple otomatik ve koltuklarımız da ısıtma, soğutma özelliğiyle beraber full deri şekilde. O zaman yavaştan aracımızın sürüşüne doğru geçelim. Aracın oturma pozisyonu gerçekten çok iyi şekilde ayarlanabiliyor. Yani evet, ön camımız biraz dar arabanın kup şeklinden dolayı. Ama oturuş pozisyonu, yani gaz, fren, dizinizin mesafesi, sırtınızın mesafesi gerçekten çok iyi şekilde ayarlanabiliyor. Yani aracın içerisinde kendinizi bir parça, bir aidiyet şeklinde hissedebiliyorsunuz. Şu anda ilerlediğimiz yol komple parke bir zemin, parke taşlardan döşenmiş. Buna rağmen araçta sizi rahatsız edecek, kulağınızı rahatsız edecek şekilde bir trim sesi yok. Hatta gelmiyor bile diyebilirim trim sesleri. Dış çekimlerde bahsettiğim üzere aracın üzerinde 20 inçlik jantlarımız mevcut. Yanaklarımız 40, tabanlarımız 245. Ama buna rağmen aracın konforunda herhangi bir eksilme yok. Gerçekten yani bu spor kupe aracı aldığınızda günlük işleriniz için çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gerçekten süspansiyonların darbe emişi, sönümlemesi, kabin içerisine verdiği ses tıpkı bir binek araç hissiyatı veriyor size. Direksiyonumuzun üzerinde fonksiyon tuşlarımız mevcut. Sesli konuşma asistanı, hız sabitleme, hız sınırlandırma, direksiyon ısıtma. Direksiyonda soğutma mevcut değil ama çok da dert edilebilecek bir şey olduğunu zannetmiyorum. Çünkü zaten yazın araca bindiğinizde, klimayı açtığınızda iç mekanla beraber zaten direksiyonunuz da serinlemiş oluyor. Direksiyonun altı kesik, sportif bir direksiyonumuz var.
Şöyle yolumuza doğru çıkalım. Aracımızın 1521 kilogramlık bir ağırlığı var. Bu arada tabii tavanda sunroofumuz da mevcut. 1521 kilogramlık ağırlıkta araç gerçekten engebelerden geçerken, yolda ilerlerken size ağırlığını hissettiriyor. Gerçekten ben hani buradayım, yere oturuyorum diyor. Hiçbir şekilde güvensizlik hissiyatı vermiyor size. Bunlarla beraber bizi 2.0 benzinli, turbo beslemeli, 275 beygir, 400 Nm tork veren bir motorda bu ağırlığın çok bir önemi kalmıyor. Bunlara ek olarak aracımız otomatik şanzımanlı. Şanzımanın bilgilerine tam ulaşamamakla beraber yani hidro olarak geçen bir, mixed hidro olarak geçen bir şanzıman ismi var. General Motors'un ürettiği. Tahminimce tepkilerine bakarsam, ilerleyişine bakarken, ilk kalkıştaki hissiyatına bakarsam büyük olasılıkla bu aracın şanzımanının ben tam otomatik olduğunu düşünüyorum. Şu anda güzel bir asfaltta ilerliyoruz. Herhangi bir yol sesi yok. Yolun gürültüsü yok. Bunlarla beraber lastiklerin de kabin içerisine vermiş olduğu abartılı bir uğultu sesi yok. Yani 245 tabana gayet yakışacak şekilde bir ses var içeride. Bunun aşağısına zaten herhangi bir araçta düşüremezsiniz kabin sesine. İç mekanla, bu yapıyla beraber arkadaşlar, Sport Coupe olarak geçen bir yapısıyla aracın 250 litre bagaj hacmi var. Yani zaten bu aracı alırken bir Tourer şeklinde, bir Gran Turismo şeklinde ilerlemeyeceğinizi zaten biliyor olmalısınız. Yani bagajınıza iki kişilik bir bavulunuzu sığdırıp yanına birkaç kutu şeklinde ayakkabılarınızı alıp seyahate çıkabilirsiniz. Yani 4 kişinin malzemesini almaz ama 2 kişi rahat rahat seyahate çıkabilirsiniz. Bunlarla beraber iç mekanda klimamız çift yönlü, sıcaklığı ayarlanabiliyor. Dikiz aynamız elektrikli, çerçevesiz, otomatik kararıyor ve üzerinde SOS tuşu mevcut. Herhangi bir kaza yaşama durumunuzda acil birimlerle iletişime geçebiliyorsunuz. Direksiyona yoldaki engebeler net bir şekilde geliyor. Yani bu araca bakarken standart bir binek araca bakıyor gibi bakmamanız lazım. Eğer onlarla karşılaştırmaya kalkarsanız zaten bu araç sizin gözünüzde eksiye düşmüş olur. Burada dikkat edeceğiniz şeyler, araç benimle yolun bağlantısını nasıl sağlıyor? Yolu bana hissettiriyor mu? Direksiyon benim Göstermiş olduğum tepkileri karşılıyor mu? Hemen ön takıma iletiyor mu? Bunları iletiliyor. Zaten direksiyonumuz elektrohidrolik. Biraz yumuşak, biraz sert. Tam ayarında, tam kıvamında bir direksiyon var. Zaten dönüşlerde direksiyonun toplaması o kadar güzel ki. Yani dönüşe alıyorsunuz, elinizden direksiyonu bırakın ve bir saniye içerisinde geri kendi konumuna dönmüş oluyor. Gerçekten alt takımın da üzerinde bir mühendislik uygulandığını, üzerine uğraşıldığını buradan görebiliyorsunuz. Aracımızda hem sağ tarafta hem sol aynada kör nokta uyarı sistemimiz var. Bunlarla beraber tabii geri görüş ilerlerken geri görüş kameramız da var. Geri vitese taktığımız zaman. Ve kör nokta sistemi o kadar hızlı, o kadar kararında çalışıyor ki açıları çok iyi ayarlanmış ve sensör çok iyi ayarlanmış. Çok iyi bir biçimde çalışıyor. Şu anda orta ekranımızdan kontrol ettiğimde aracın ortalama yakıtının 10.9 litre olduğunu görüyorum. 2277 kilometrelik bir ortalama. Yani genel olarak şehir içinde kullanıldığını düşünüyorum. Araçla yakıt ortalamasını size net bir şekilde söyleyecek kadar bir vaktim olmadı. Ancak 2 litre benzinli 1521 kilo ki şoförle beraber, yolcusuyla beraber işte 1600-1700 kilolara dayanan bir ağırlığıyla beraber 10 litrenin, 11 litrenin şehir içi gezintilerinde gayet makul olduğunu düşünüyorum. Sizi yoracağını da düşünmüyorum bu yakıt seviyesinin. Yani bu motor bence daha fazlasını size veremez. Ancak ve ancak uzun yola çıktığınızda, daha böyle cruise kontrollü şekilde ilerlediğinizde 7,5 litre, 8 litrelere düşebileceğini tahmin ediyorum. Şu anda yoldaki boyalardan geçiyoruz. Yani kabine herhangi bir titreşim vermiyor. Abartılı şekilde bu jantlarla, bu yanaklarla. Yoğun bir titreşimi yok. Sadece kabine boyaların sesi geliyor ki boyalar da yeni zaten atılmış olduğu için biraz tazeliği üzerinde, iyi kabartılı. Ama yolda herhangi bir rahatsızlığı yok. Bu arada orta ekranımızda turbonun basıncını görüyoruz MPa cinsinden. Yağ sıcaklığımız gözüküyor, hararet sıcaklığımız gözüküyor. Yani motor suyumuz ve beraberinde benzin göstergemiz gözüküyor. Bunlarla beraber şimdi ekranda performans kısmını aldığım zaman burada G metremiz mevcut. G metreyi hem yatay aksta ayarlayabiliyorsunuz hem de şu şekilde kameradan gözüküyor mu bilmiyorum, emin değilim ama yuvarlak bir aksta hem X aksında hem Y aksında, yani öne, arkaya, sağa ve sola gösterecek şekilde G kuvvetini de gösteren bir kadran stilimiz mevcut. Yağ sıcaklığı yine derece cinsinden gösteriliyor. Yağ basıncımız gösteriliyor kilopascal cinsinden. Motor sıcaklığımız ve dediğim gibi tekrardan sadece yanal G göstergemiz mevcut. Evet, şöyle yoldan karşıya karşıya geçenler.
Geri bilgi ekranımızı alalım. Buradan anlık hız göstergemizi açalım. Evet, şuradan hız sınırları içerisinde olmamıza rağmen bizi sağdan sollayan bir arkadaşımız mevcut. Hem de viraj içerisinde. Yani böyle hareketlerin çok gerekli olmadığını düşünüyorum. Yol istenebilir, yol verilebilir. Ama bu şekilde tehlikeler hem bize hem yoldaki diğer araçlara hem de kendisi için bir düşünmesi lazım. Şu anda 100 kilometre ile giderken kapılarımız direksiz olduğu için biraz rüzgar sesi içeriye geliyor. Aynalardan çok bir rüzgar sesi duymuyorum. Dediğim gibi rüzgar sesinin genelini direk olmayan kapılardan alıyorum. Şu üst kısımlardan. Ama çok da rahatsız edici, seyahati engelleyici bir yükseklikte ses mevcut değil kabin içinde. Gaza biraz dokunduğunuzda düşük devirlerde ilerlerken o turbonun basınç sesini duyabiliyorsunuz. Yani egzoz gazınızla beraber daha motora tam olarak hava basılmamışken o turbonun spool sesi, emme sesi, çekiş sesini birazcık kabin içerisinde duyabiliyorsunuz. 8 ileri şanzımanımız direksiyonumuzun arkasındaki kulakçıklarla da kontrol edilebiliyor. Ve düşüşlere gayet iyi tepkiler veriyor. Yani yumuşak vites geçişlerini hissetmiyorsunuz. Çok yumuşak hem yükseltmede hem alçaltmada vitesleri hissetmeden değiştirebiliyorsunuz. Ve vitesin değişimi sizi çok geciktirmez. Çok da hızlı değil. Yani tam otomatik şanzımanın verebileceği seviyede bir vites geçişi mevcut. Evet arkadaşlar, şimdi emniyet şeridine çektim aracı. Yol biraz daha rahatlasın. Bir 0-100 bir kalkışını görmüş oluruz aracın. Zaten launch kontrol yapmayacağım. Şu anda müsait, başlıyorum. Evet, çok iyi şekilde aldı şanzıman. Ve 100 kilometredeyiz. Evet, gerçekten şu anda klimamız açık. Buna rağmen araç 275 beygir ve 400 Nm torku iliklerinize kadar hissettiriyor. Koltuğa yapışıyorsunuz. Yani gerçekten çok iyi. İlk kalkışta şanzımanın o kavraması, hiç boşluğunun olmaması. Yani frenden ayağınızı kaldırdığınız anda frenden gaza geçirene kadar ki sürede bile <laughs> aracınız bir 10 santim, 15 santim ilerlemiş oluyor. Kavrama gerçekten çok iyi. Vitesin geçişleri çok iyi, özellikle performansı kullandığınızda. Ancak tek eleştirim, yani 2.0 bir motor çok düşük bir hacim de diyemem, yüksek bir hacim de diyemem, ancak kabin içerisinde motorun sesini biraz daha sportif, biraz daha yüksek şekilde beklerdim. Tabii şu anda egzozumuz stok, herhangi bir kat iptali veya bir susturucu iptalimiz yok.
Motorun sesini kabin içerisinde biraz daha fazla duymak beni biraz daha gazlamasını isterdim. Şöyle biraz daha basarsak, şöyle sol şeride geçelim. Şu anda 140 km ile seyrediyoruz, yani otoban hızında seyrediyoruz. Araçta herhangi bir virajda yatma, rüzgardan dolayı bir kalkma durumları hissetmiyorsunuz ve şu anda dışarısı bayağı rüzgarlı. Bugün rüzgarlı bir hava mevcut. Bu havaya rağmen şu anda yandan rüzgarlar geliyor, sesi kabine geliyor tabii ki rüzgarın bol geldiği tarafın. Ancak araçta herhangi bir yoldan çıkma, yolda gezinme ki arka lastiklerimiz de şu an çok iyi değil dişleri ama hiçbirisini hissetmiyorsunuz. Araç yere gerçekten oturuyor ve hızlandıkça biraz daha yere basan bir tavrı var. Kendi spor kupeliğine yakışır tarzda. Şöyle orta şeride geçelim. İleriden dönüşümüzü alacağız. Aynı zamanda ilerideki dönüşte şimdi bir frenlerimize de bakarız. Çünkü fren pedalında aldığım hissiyat şöyle arkadaşlar. Normal bir araçta şöyle bir fren hassasiyeti varsa, mesafesi varsa bu araçta hassasiyet şu şekilde. Biraz daha frenajınızı, ayağınızı alıştırmanız lazım. Yani şöyle bastığınız zaman çok fazla bir hissiyat yok. Biraz daha dibe doğru götürmeniz lazım fren pedalını. Ancak dediğim gibi oradaki hissiyat kısmı biraz daha az, biraz daha ustalaşmanız lazım frende. Yoksa biraz daha güçlü basıp aracı daha ani duruşlara sevk edebilirsiniz. Şöyle bastığım zaman evet, frenlerimiz gayet iyi tutuyor. Dediğim gibi o dozajı kendiniz alışmanız lazım. Vites küçültmeleri gerçekten çok iyi. Şöyle viraja girdiğimiz zaman tabii ki çok öyle yüksek hızlarda girmiyoruz. Lastiklerin limitlerini zorlayacak tarzda değil. Normal bir sürüş. Ve şu anda virajı dönerken gerçekten aracın karoserinde herhangi bir yatma hissetmiyorsunuz. Koltuklar sizi çok iyi sarıyor. Şu yanal destekleri çok iyi. Koltukların dolgusu, yumuşaklığı gerçekten çok güzel. Virajı dönerken hiçbir şekilde şöyle sağa sola oynamıyorsunuz ki çok da ben kilolu bir insan olmama rağmen koltuk beni yerimden oynatmıyor sağ ve sol anlamda.
Evet arkadaşlar, genel hatlarıyla Chevrolet Camaro'yu, 6. nesil Chevrolet Camaro'yu kısaca toparlayacak olursak 2.0 motoruyla gayet yeterli. Yani dışarıdan bakıldığı zaman bu Ford'da da var. Ford Mustang'lerde de 2.3 litre EcoBoost motorlarla geliyor. İnsanlar diyor ki 2.3 Mustang olur mu? Yani bence amacınız aracı düz yolda koşturmak değilse, bir rol alışkanlığınız yoksa, biraz performanslı olsun, biraz sportif gözüksün niyetindeyseniz bu iki motor, 2.3 motorlar sizi gayet iyi taşıyacak, gayet size sürüşlerde zevk verecek motorlar. Çünkü beygir yeterli, tork yeterli, karoseri taşıyor. Yakıt kısmı dediğim gibi yani bu karosere rağmen aman aman bir yüksek yakıt tüketimi yok. Motoruna göre gayet normal bir yakıt tüketimi mevcut araçta. Ve şöyle de düşünebilirsiniz. Sizin 3.6 V6 motorla alabileceğiniz veyahut da daha yüksek 5-6 litreyle alabileceğiniz Camaro'yu sadece 2 litreyle aynı karoser, aynı altyapı, aynı şanzıman, bunlarla iki motorla sürüyorsunuz. Yani aracın dinamiklerini, asıl gerçek aracın sürüşünü hissedeceğiniz virajlı yollar, hızlı frenajlar, hızlı gaz açmalar, işte viraj ortasında frenajdan taşımalar, lift off yapmalar. Bu kısımlarda bence aynı karoserle ilerleyebilecek olmak sizi mutlu etmeli. Motorun hacminin düşüklüğünü böyle dert edeceğinize bu gibi avantajlardan dolayı bence sevinmeniz lazım. Aracın yol gürültüsü bahsettiğimiz gibi çok yorucu seviyelerde değil. İlla ki sportif bir araç, tabanlar geniş, 245 hatta 250 taban, 255 taban bile gidebilir bu araca. Kaldırır yani. Çünkü davlumbazların içerisine baktığınız zaman hala biraz daha bir jantı offsetleyip tabanı genişletebileceğiniz mesafeniz mevcut. Bu arada davlumbaz demişken ön tekerlerde fren soğutma mevcut. Aktif şekilde ön tampondan açık nozzle'larımız var. O nozzle'lardan hem lastiğe hem frenlere bir hava akışı sağlanmış. Bu da bence güzel bir detay. Çünkü sportif bir araç alıyorsunuz. Elbette ki frenlerin 2-3 frenajdan, sert frenajdan sonra şişmesini istemezsiniz. Tabii ki hiç şişmez demiyoruz ama 3 frenajda şişeceğine 4-5 acil frende frenleriniz biraz daha şişmeye, ayağınızın altında pedalda bir süngerleşmeyi hissetmeye başlarsınız. Tabii ki ne kadar geç hissederseniz sizin için de o kadar kaliteli hissettirir, o kadar faydalı hissettirir, sürüşünüze zevk katar. Aynı zamanda yaptığınız aksiyonlu sürüşlerde 3 frenajlık, 2 frenajlık bir durumunuz varsa en azından balatalarınız, diskleriniz de bu yüksek sıcaklığa o kadar maruz kalmamış olur, daha iyi soğumuş olur. Onların da ömrü açısından, yani bu sarf malzemelerin de ömrü açısından gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Aracın süspansiyonları ile ilgili şu detayı da vermiş olayım arkadaşlar.
Ön takımda, ön süspansiyonlarda tam bağımsız MacPherson tip süspansiyonlar kullanıyor. Ancak arka süspansiyonlar tam bağımsız olmasıyla beraber multilink bağlantıya sahip. Yani çoklu bağlantılı bir süspansiyona sahip. Bu da darbe emişlerinde ve virajlarda size biraz daha arka tekerin zemine tutuş dirayetini kazandırıyor. Biraz daha konfor sağlıyor ve aracın yatma kısmında, ağırlık transferi kısmında lastiğin tam süspansiyondaki gibi ağırlığa maruz kaldığında şu şekilde yamulmasındansa lastiğin tabanının yere maksimum temas etmesini sağlayan bir bağlantı tipi multilink. Bu multilink tip bağlantıyı biraz daha üst segment araçlarda görüyoruz ve bunu Camaro'da görebilmek gerçekten bizi sevindiriyor.
Bugünlük Camaro incelememizden bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan ya da merak ettiğiniz herhangi bir detay olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu arada kanalımı takip edip videomu beğenirseniz de çok sevinirim.